Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabadaki genleşme deposu patlamış. Peki niye patlamış onu da söyleyeyim. Araba sıkıştırma yaptığı için, hava yaptığı için ondan dolayı genleşme deposu patlıyor. Zaten bayağı da bir eskimiş. Yani bu şekilde devam etseydi artık motoru yerdi kesin. Şimdi biz buna yarın bir genleşme deposu takacağız. Motorun da güzelce havasını alacağız. Şu an yani sanki böyle banyo yapıyoruz bu suyla. İyi ki de fark etmiş araç sahibi. Yoksa bu şekilde trafikli bir yola gidecekti. Herhalde yarın çekiciyle gelirdi bize. O yüzden kendisini tebrik ediyorum. Telefonun kamerası komple su oldu. Radyatörü yeni değiştirmiş zaten. Radyatörümüz sıfır. Şu an bakıyorum termostat açmış. Ama depo patladığı için vay ki bana ne vay derler ya. Yaklaştıralım siz de görün. Telefonun kamerası komple su oldu. Burada şu anda aşırı bir hava basınç var. Biz bunları değiştireceğiz. Motorun havasını alacağız. Olmadı silindir kapağı sökülecek, contacı değişecek. Başka bir seçenek yok çünkü. Arabada zaten sene 1900 çift sıfırdan kalma bir araba. Yani artık conta da gitmiş olabilir. Ne diyelim yani. Hayırlı günler.